Ay ne kadar da havalı.
Bu yakışıklı olan da kim böyle?
Bir tane çocuk menüsü alabilir miyim?
Çocuk menüsü mü? Utanmıyor mu lan bu yaşta çocuk menüsü istemeye ha?
Bana o lanet olası çocuk menüsünü ver adamım. Yapmam gereken işlerim var.
Tamam la tamam, bana hareket yapma burada. Hangi oyuncağı istiyorsun bak bakayım oradan.
Bana en erkeksi olanından vereceksin. 5 numaralı oyuncağı istiyorum.
5 numarada Barbie oyuncak var, tarak kafalı.
Tamam işte. Bana onu
Lan sakın buraya sıçma, bir tane vururum kendini Erzurum'da bulursun ha.
Demek bana kaba davranacaksınız ha? Beni hemen müdürünüze bağlayın.
Anten mi lan müdürde bağlayacağım seni zibidi. Git şu köşedeki kapıda bekle, müdür çıkınca konuşursun. Gösterdiğim kapıda kocaman tuvalet yazıyor. Adam bunu sorgulamadan kolonya tutan dayılar gibi orada bekliyor. Tip var ama zeka sıfır.